Sintanefeu. Ha. Öyle demek. Anlıyorum. Uyandık. Güzel. Aa, inemiyorum. Ah, indim. Nay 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 gidelim. Nay. Ah, <laughs> mağaranın yerini öğrenmedim. Tam fail. Güzel. Hadi. Son 3 mağara. 20.'yi de sayıyorlar galiba. Hadi bitsin artık bu çile.
Bitsin artık bu çile. Alırım biraz. Yes! İki canavar. Hadi bitecek. Ha gayret. Oğlum yenilenme lan pislik. Neyse benim için daha iyi. Daha fazla vuruyorum. Yemek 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 yemek. Senden de. Senden bir tane, senden de bir tane. Yeterli. Mağara 19. Senin için geliyorum. Geldim hocam. Yapma lan. Pislik. Hızlandırılmış seri. Alırım. Yes, iki canavar. Hadi son bir mağara. Belki de belli bir sayısı vardır. Rastgele gelmiyordur. 20. mağarada da en uzun koridor vardır belki. Abo. O zaman kötü olur. Neden ben böyle bir şey düşündüm ki?
Neyse, son mağaraya kadar zaten bayağı şey var. 40 civarı meyve sayısı. Hadi gidelim bakalım. Son mağaramızda hızlandırmayacağım. Hadi bakalım. Ah. Tamam abi. Adam sesiyle dövüyor beni. Nah çekermiş gibi. Oğlum nahtan ateş eden tek canavar lan. Gerçek dünyada olduğunu hayal edemiyorum. Kaç kişi öldürdü Türkiye'de acaba?
Evet. İki canavar değilmiş. Olsaydı da garip olurdu. Yalnız yemek yemem gerekecek ha. Bir an önce level atlamam lazım yoksa nanayı da yiyeceğim. Yes. En üst kılıcı da aldım ha, artık kılıç kalmadı. İşin kötü yanı.
Bu mağara kötülüklerden arındı. Yes. Bakalım. Krallık mesajı. Sintanefeo'da bulunan 13 mağaranın kötülüğünü her kim yok... 13 diyorum. 33 mü? Niye 33? Wait what? 20... Ha? Anlamadım ama neyse YOLO. Zıpla koçum. Hoş geldin. Sonuna hazırlan demek. Saldır. Anam. Abi. Cici mi? Düşman sağlığı. Game over mu olacağım? Abi ölmeyecek gibi. Ölmeyecek gibi. GG mi? Game over. Oyuna devam. Yes. En son savaşımızdan önce mi oluyor? Ha, mağara 18. Demek öyle hocam. Öyle olsun. <laughs> Sonraki uzak diğer bölüm. Oy, sonunda 99 99 99. Hadi bakalım. Pof. Bu muydu hocam? Cidden. Really? Really? İlerlet ilerlet. Ha, galiba uyuduktan sonra oyun save'leniyor, o yüzden. Kraliçeyle bir savaşmayı deneyelim bakalım. Bir de burada gece olsun bakalım nasıl olacak. Evet. Demek böyle. Abi yeter ama yoruldum ya cidden. Kraliçeyle savaş. Hadi bakalım. Uç. Vuf. Hoş geldin. Sonuna hazırlan. Oğlum bir konuşaydık lan. 666 şeytan. Pislik.
Daha da güçlenmem lazım. Sanki yenebilirim. Sanki. Hadi. Holy. Abi yendim. Son anda tuşlar çıktı. <laughs> İnanamıyorum, inanamıyorum. Hile kullanıyorum <laughs> gibi. Hayır, tabii ki de hile kullanmıyorum. Yani tamamen şansıma gelen bir şey, harikaydı ya. Yes. Muhittin, tebrikler evlat. Onu yenebildiğine inanamıyorum. Aa, seni tekrar göreceğimi sanmıyordum dedi. Teşekkürler. Bak, bu da öldü sanmış. Muhteşem bir savaşçısın. Neden burada kalıp bize yardım etmiyorsun sonsuza kadar? Hayır. Sağ ol dede. Allah senden razı olsun. Ama korkarım ki sana çok kötü bir haberim var. Ne? Ne oldu? Tehlike geçmedi mi? Öyle sandık. Ama Kraliçe Angeville kendi kopyalarından bir Really? Bir ordu yaratmış. Has. <laughs> Abi lütfen. Neyse. Ben artık bu kadar güçlüyken problem olacaklarını sanmıyorum. Vay artist. Sana güvenim sonsuz genç savaşçı. Sağ ol. Şimdi ne yapacaksın? Bilmiyorum ama bulurum. Teşekkür ederim evladım. Ben teşekkür ederim dede. Kal sağlıcakla. Görüşmek üzere. Oyun bitti. Encevil'lerin hepsinin cidden biteceklerini sanmıyorum. Krallık mesajı. Portaldan geçerek Enceville ordusundaki askerlerden biriyle savaşın. İzleyin şimdi. Ha, o ordudan biriyle savaşın diyor ya. O biz savaşırken hala klon yapıyorlar bence. Merak etmeyin. Bu cidden oyunun sonu geldi bence. Bir tane daha Enceville'le savaşacağım ve bölüm bitireceğim arkadaşlar. Şeyi düşünüyorum ya. Şimdi bizim canımız eksi 24'te. Eğer Enceville'le savaşmaya gidersek ölür müyüz? Ama oyunu kaydetmeden de şey olacağını sanmıyorum. Bir deneyelim bakalım. Gidebilecek miyim? Şimdi savaş. Gece gece. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Aha burada sabah. Saldır. Öldük mü? Game over. Yes. Her neyse arkadaşlar. Uzak Diyar adlı oyunumuz burada bitiyor. Sonraki serilerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. <laughs> Bu nasıl bir seriydi lan?